28 Haziran'da doğanların spiritüel özellikleri, koruyucu enerji ve duygusal dayanıklılık. 28 Haziran'da doğanlar, güçlü bir koruyucu enerji, derin bir sezgi ve duygusal dayanıklılık ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, çevrelerindeki insanlara güven ve destek sunma konusunda doğal bir yeteneğe sahiptir. Ruhsal olarak, başkalarına huzur ve istikrar sağlayarak onların hayatlarında anlam yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 28 Haziran doğumlular, ruhsal anlamda duygusal sağlamlık, sezgi gücü ve koruyucu bir aura taşırlar. Çevrelerinde huzur ve güven atmosferi yaratır, başkalarının sıkıntılarını hafifletmek için sabırla çalışırlar. Kendilerine yakın olan insanlar için birer güven noktasıdırlar. Bu bireyler, olayları sezgisel bir şekilde anlayarak karmaşık duygusal durumları çözebilirler. Güçlü bir empati yeteneğine sahiptirler ve insanların duygusal ihtiyaçlarını fark etme konusunda oldukça başarılıdırlar. Hayata yaklaşımları. 28 Haziran'da doğanlar, hayata sakin, sabırlı ve koruyucu bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sevdiklerine destek olmak, huzurlu bir çevre yaratmak ve duygusal dengeyi korumaktır. İnsan ilişkilerinde samimiyet ve güven en önemli önceliklerindendir. Olumlu özellikleri. Koruyucu enerji. Sevdiklerini koruma ve destekleme konusunda güçlüdürler. Duygusal dayanıklılık. Zorlayıcı durumlarda bile kararlı ve dengeli kalabilirler. Empati. İnsanların duygusal ihtiyaçlarını anlama ve onlara destek olma konusunda başarılıdırlar. Sezgisel zeka. Karmaşık duygusal durumları anlama ve çözüm üretme becerileri gelişmiştir. Güvenilirlik, insanlar için sağlam bir destek noktasıdırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Fazla fedakarlık. Başkalarına yardım etme arzusu, kendi ihtiyaçlarını ihmal etmelerine neden olabilir. Aşırı koruma. Sevdiklerini koruma isteği, onların bağımsızlıklarını sınırlayabilir. Duygusal yorgunluk. Başkalarının duygusal yüklerini taşımak, zaman zaman ruhsal dengelerini zorlayabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 28 Haziran'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Kendi ihtiyaçlarınıza özen gösterin. Başkalarına destek olurken, kendi duygusal ve ruhsal ihtiyaçlarınızı ihmal etmeyin. Duygusal sınırlar belirleyin. İnsanlara yardım ederken, onların kendi sorumluluklarını almalarına izin verin.
Dengelenme pratikleri uygulayın. Meditasyon ve doğa yürüyüşleriyle duygusal yoğunluğunuzu dengeleyin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, korunaklı liman, güven, koruma ve huzuru temsil eder. Element, su ve toprak, duygusal derinlik ile sağlamlığı birleştirir. Spiritüel hayvan, ayı, koruyuculuk, dayanıklılık ve bağlılığı simgeler. Şanslı renk, zeytin yeşili, huzur, denge ve güveni ifade eder. Mantra, koruyucu enerjim ve duygusal dayanıklılığımla çevreme huzur ve güven getiriyorum. Karmik görevleri. 28 Haziran'da doğanların en büyük karmik görevi, koruyucu enerjilerini ve sezgisel güçlerini topluma rehberlik etmek ve insanların hayatlarında denge yaratmak için kullanmaktır. İnsanlara destek olduklarında ve onların hayatlarına anlam kattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, başkalarına destek olma ile kendi sınırlarını koruma arasında bir denge kurmaktır. Hem çevrelerine yardım edip hem de kendi ruhsal sağlıklarını koruduklarında daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.